Hepinize selamlar dostlar. Genesis Part ikinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gaz torbası evcilleştirmeye çalışacağız. Tam önümüzde bir tane var. Hadi ya, yine mi? Pembeydi, tam buradaydı. Talya evcilleştirdiğimiz yer burası. Ama of ya. Aa, burada, tamam. Hemen seni bir alalım. Acaba ben Baykuş'umu buraya mı bıraksam? Bence bırakalım buraya. Çocuğum seninle boşuna geldik, üzgünüm. Ee, tamam şimdi acaba hangi dartla sıksam o zaman... Ee, tamam sekizle sıkalım. Şimdi başlayalım. beş mi? Umarım güzel torpor veriyoruzdur. Bu arada seviyesine bakmadım. Bence bakmaya gerek yok. Çünkü hepsinin şeyi aynı neredeyse. Yok, aynı değil. Seviyesine göre oksijeni vesaire değişiyor da. Ailem bir dakika, müzikler çok karıştı. Tamamdır, geldim. Hayır hayır, vurma. Neden? He doğru. Ee, Raptorcuk, beni yemek ister misin? Hadi beni ye. Aa, bu da hiçbir şey yapmıyor, neden? Çocuğum. Ee, gel bana vur işte. Gel. Aferin. Oha ama. Bir de oradan şey aldı. E sen ne kadar çıkacaksın? Hadi ya. Ee, tamam geliyorum. Bu arada on saat ders gördüm. İnanılmaz kötü bir durumdayım. Aa ne? Ama yeter. Biraz daha yükselirsen ben ulaşamayacağım. Şuradan. Tamam. İyiyiz. Yine şunun üstüne gitme. Hadi ya. Tamam, sorun yok. Şu an bug'da galiba. E büyük ihtimal. Kafandan vursam. Yine aynı. Tamam. Gel bana doğru. Aa. He tamam. Hasar vermedi. Bu iyi haber. Bir de ittiriyor beni. Sanırım bunun hasarı çok düşüktü ya. Sadece sol tık hasar veriyordu. Acaba bunun seviyesi kaç şu an çok merak ettim de bakmayacağım. Bu arada yeni eve hayvanlarımızı, eşyalarımızı vesaire getirdim. Yani malzemeler. Hazırız. Mutasyon için. Yok, mutasyon için daha hazır değiliz. Onun için bir yer yapmam gerekiyor. İnşallah yapacağım. Şu sıralar yapamıyorum. Günlük on ders gördüğüm için akşam eve geliyorum. Video çekme bile çok az vaktim oluyor. Ama hocam artık bayılsak mı veya kaçmaya başlasak? Bence iyi olmaz mı? Bence iyi olurdu. Vay be, Extinction günlerim aklıma geldi. Tabi YouTube'da o seri yok. Vardı ama kaldırdım. Bazı sebeplerden dolayı. Galiba kaçıyor. Yok, kaçmıyor. Tamam. Bir an mutlu olmuştum ya.
E, aa yirmi altı. Alt tarafından vurduğum zaman yirmi altı mı oluyor? Vay be. Ama sekiz. Yo beş. Anlamadım. Bak yine onun üstüne gidiyor. Bence bu hayvan bilerek gidiyor ya. Ah be. Hayır hayır. Ya. Raptor acaba diyorum. Bu şu an bayılsa ölecek. Raptor gel. Gel aferin çocuğum. Gel bana doğru. Tamam iyimiz, çok yukarıya attım farkındayım. Sen suda bayılsan ne olur? Bu arada çok kaçmadı. Extinction'da bayıltmaya çalıştığım zaman bayağı uzaklara kaçıyordu ama. Aa kaçıyor tamam. Acaba dedim bugün karnımı evcilleştirsem de ee, bu pembe olduğu için bundan çok almak isterim. Bu arada sen beni bırakır mısın artık? Teşekkürler. Ee, sen de kaçma. Şöyle bir sol tık. Mükemmel. Ben neresinden yirmi altı vurdum? Tam altından galiba. Raptor gelme. E gelmiyor gibi. Ben şurada ineyim. Hocam merhabalar. Toto'dan acaba kaç yiyoruz? Tamam beş. Raptor gelmiyor. Aa yirmi altı tamam. Tam üfleyeceği zaman vuralım. Hocam üfle. E, ne yapıyoruz? yüz yirmi seviye. Daha yeni fark ettim. Şuradan beş vuruyor. E, bir şey değil. Sen bayılmayı düşünüyor musun? Bir nacizane. Hayvanın canı çok önemli değil. Şu anda kar baykuşum olduğu için canını fullleyebilirim. Tabi torporunu düşürüyor olabilir o. O yüzden çok şey... Aa Allah'lar Rex. Çocuğum gel. Aferin. Gel evladım. Ama artık kaçsam diyorum hani. Ben de bir yere kadar sıkabilirim. on sekiz saniye kaldı. O oha. Saygılar. Tamam. Hayır hayır Raptor. Gel. Gel benimle. Tamam. Gel. Aferin. Çok güzel. E, elini bundan sonra bırak. Tamam. Bizimki nerede acaba? Rex'in oraya mı gitti o? Yo. Ha. Gelmiyorlar. Tamam. Ha kangurunun rengi ne güzel. Yiyorlar ama. Neyse ya. Sen kaçıyor musun? Kaçıyorsun. Mükemmel. Lütfen Allah falan filan. Eh, dalmasın. Yok kaçmıyorsun. Tamam yirmi altı. Hocam acaba boğazımıza bir hap alsak? E tamam. Yok ya bu bayılmayacak gibi ama.
Bunun baygınlığı ne dereceydi? Yani çabuk ayılıyor muydu? Ayılıyorsa he, narkotiğim var, sorun değil, tamam. Aa, böyle gayet güzel. Allo gelmiyor. E tamam. Orada şurada galiba bir hayvan var ama yokmuş. Şuradan tamam. Nasıl beş? Altına vurdum sandım. Tamam, kaçıyor, mükemmel. Sonunda kaçıyorsun. Vay be, Diplo'ya yazık. Rex üç Allah dalıyor. Tamam, çok daha doğru gitme. Orada raptor falan oluyor o yüzden. Sen ne yiyordun? Otçuldun büyük ihtimal. Çok emin. Aa, mükemmel. Hayır. Cephane yok. Ee, Rex ve Allılar saygılar abi. Yo yo, bunu bırak. Çocuklar gelin. Oha. Aa, geliyor. Yes yes yes, sorun yok. Tamam. Ee, Rex bizimkine gidiyor. Rex buraya gel, Rex. Rex. Çocuğum buradayım. Evet evet evet. Çok güzel. Mükemmel. Hayır. Ya Allah, sen ne kadar hızlı bir şeysin. Ya o kadar uğraştım aslında, biliyor musun yani. Ah. Rex çocuğum. Lütfen rica ediyorum. Bak bana da vurdun. Aa tamam. Ölecek mi? Lütfen ölmesin. Ya. Hadi sen niye kaçmıyorsun? Hadi hadi hadi, hadi kaç. Uçmuyor ki. Çok tuhaf. Extinction'da bunlar o kadar uzağa gidiyordu ki. Bak şu an nefesi çekti ama kullanmıyor. Evet, mükemmel. O kadar da merhaba. Ya bu, bu yapılmaz ya. E neyse ne diyelim, sağlık olsun. Nasip de yokmuş ya. Birazcık yemek yiyelim de canımız da olsun. Ben sonradan bir tane daha aramaya gideceğim. Ya yazık oldu dartlarıma. Şimdi acaba bir dakika, şurada vardı galiba. Hemen bakalım. Zaten kuşumuz çok hızlı. Var mıydı? Bir dakika bakıyorum. Ee, o pembe raptor mu? Evet. Aa merhaba, tamam. Bahsettiğim buydu. Galiba seviyesi yirmi. E, çok kötü değil. Yani en azından on değil. Kötü oldu bu ya. Neyse ile-, ileride pembe bulursak yine alırız. Galiba.
Sen çabuk bayılacak mısın? Çünkü yirmi seviyesin. Bu arada o nasıl tutmadı? E tamam. Gel bakalım. Hemen üfle. Üf. Hadi ya. Bak tam şurasına vurduğumuz zaman yirmi altı falan vuruyor da ben vuramıyorum. Bak oraya sıktım, yedi vurdu. İlla kalkması lazım. Tamam, kaçıyor. Galiba. Emin değilim. Bak bu havayı çekiyor ve kaçıyor. O nasıl değmedi? Bu da çok uzağa gitmiyor, anlamadım ben. Sen kraliçe arı mısın? Hayır. O arı değilmiş bu arada, sinekmiş. Yok, karıncamsı sinek. E, böyle bir şeyler. Tamam. Bekle. Bu arada müziğin sesini birazcık fazla mı açmışım, bana mı öyle geliyor? Neyse bir de... Aa merhaba. Çok güzel. Ee, seni alacağım. Okum kalırsa alacağım. Hocam acaba bayılsak mı diyorum? Ailem. Ya bir siz eksiktiniz. Bu arada bunun nefesi onları kaydırdı. Neredeyim? Buradayım, tamam. O bayılmayacak. Hadi ama. yirmi seviyesinin alt tarafı. Yok ya. Tamam mıyız? Hayır. Acaba... Aa, hayvanım oraya gitti. Sen saldıracak mısın? Hayır. Ah, hadi artık bayıl. Lütfen. Çocuğum bayıl. Hadi artık. Aa, o nasıl tutmadı? Bunun da tutması gerekiyordu bence. Ya yine buradayız. Biz buradan kurtulamıyoruz. O raptor yine gelecek. Artık bayılsam mı diyorum. Lütfen. Sesi falan çok güzel. Bunun için eğer gerekmiyordu galiba. Aa bakın kim bayılmış. Tamam, burada meyve toplayabiliyor muyduk? Evet. Tamam. Hemen bize meyve ver. Çok güzel. Şimdi senin yanındayız. Sana bundan, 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 bundan. Oh be, kulağım rahat. Evcilleştiriliyor, tamam. Çok güzel bir şey. Bilinçsiz. Bizim kuşumuz. Ee, bu arada o profesör neredeydi ya? Bir dakika.
Buralarda yerlerdeydik galiba. Çok emin değilim. Sen misin? Evet sensin. O zaman gel bakalım. Dörde yo üçe basacakmışım ya. Sen altmış sekiz seviyesin. Tamam, rengin yeter. Çok kaçmayalım. Çok kaçmayalım. Saygılar. Arka tarafı, pardon üst tarafı zebra gibi. Ben buradan tutturursam yani mükemmel. Aa. Ben bu işi çözmüşüm ya. Tamam, sen de bayıldın. Mükemmel. Ya şu dördü bırak. Bu arada bizim parasor e, ölebilir. Burada Rex'le terzi kapışıyor. Tamam. Bunları attık. Sen evcilleştirsin galiba. Bence o ölecek. Şu an koruyamam. Tamam, bizim hayvan burada. Ya bu tek zırh kullanması çok zor. Oha ama hayır hayır. Tamam, kimse şey yapma. Hocam binemiyorum ki ya. Tamam. Ee, bindim. <laughs> Çok şükür. Hayadon'u evcilleştireceğim. Hayadon eğrimiz var. Destansı mıydı? Yok değil. Kaliteliydi galiba. Ee, gaz torbası. Bizimki neredeydi ya? Aa orada, tamam. Bu allular uzaklaşsın. Ben bunun üstüne... He. Tamam, kuşla <laughs> olmaz diyordum ama çok iyiymiş. Tamam, şimdi buraya geldik. Ee, allocuk. Bir dakika, Raptor alloya mı saldırıyor, bana mı geliyor? Çocuklar bir müsait bir yerde. Gel. Tamam, ısır, sorun değil. Gel. Tamam. Şimdi şöyle git. Bence gayet güzel kaçtım. Ya bu allolar ne böyle ya? Çocuğum. Tamam, yediniz. Hadi ölün artık. Yani ölmeyin, benimle gelin. Bak bu yine buraya gelmiş. Beni takip etmiyorlar. Hadi gel. Hayır hayır. Stamina bitti sandım. Gel. Çok güzel. Aa dişlere bak, ne güzel. Bak direkt bıraktılar beni. Hayvanlar daha lezzetli geliyor galiba. Ama benim de altımda hayvanlar, neyse çok kurcalamayalım. Sen kalkacak mısın?
Aa, geliyorlar. Hayır, hayır, lütfen. Ya al işte ya. Hayattaki şansım bu ne? Ciddi misin? Yani ne desem bilemedim. Böyle bir hayvan olamaz. Neyse, ben yenisini bulacağım. Bay bay. Tamamdır, geldim. Ee, evin yakınlarında bir tane varmış. Başka da bulamadım. Yani bilmiyorum nereye kaçtılar. Zaten çok görmemiştim ama artık inşallah e, bunu evcilleştirebileceğiz galiba. Pasif miyiz? Hedefe saldırdayız. Mükemmel. Hocam e, şuradan bir dinozor grupları bir dakika. Gaming grup. Tamam mıyız? Oldu mu şu an? Ee, evet oldu. Tamam. Oh be, güvenli bir yer. Gel bakalım. Tamam. Ben de uçabiliyorum. O yüzden sorun yok. Bölümün yarısı bunları kovalamakla geçti. Ama ben çok şanssızım, ne yapabilirim? Tamam. Kafadan kafadan vuralım. Şöyle. Seviyesi bunun da yirmi. Tamam. Acaba hemen bayılacak mı? Keşke büyütecim olsaydı. Şu an galiba çok iyi bir yerdeyiz. Kaçamıyor. Yok, ben döndüğüm için evet. Tamam. Hadi artık bayıl. İçinden vursam. İçine giremiyor. Tamam. Bayılacak mısın? Hadi ama. Lütfen. Bu bayılsın, ben gidiyorum şimdilik, bay bay. Tamamdır, sonunda bayıldı. Hadi bakalım. Ee, meyvem yok. Hayır. Tamam. Çok güzel. Artık bunu evcilleştirebileceğim galiba. Çünkü gayet güvenli bir yerdeyiz. Evet. Üstüne çıkalım. O kadar da değil ama neyse. Tamam. Aa, kayıyorum. Tamam. Boynuzları mı? Yok, kulakları.
Tatlı bir şey. Tırtıl. Kelebek olacak mı acaba? Neyse o zaman bu evcilleşsin. Ondan sonra görüşürüz. Şimdilik bay bay. Tamamdır. Sonunda kalktı. Ya bu hayvanlar çok zor evcilleşiyor. Evcilleştiren beş iksir değil mi ya bizim? Neyse. Şimdi kalktı. Rengi fena değil bu arada. Gayet güzel ve tatlı. Şimdi oh, müzik de geldi. Tamam, sağ tıka basılı tuttuk. Baygınlığı falan çok hızlı gitmiyor. Haberiniz olsun. Şimdi sol tık. Sol tık. Ee, space. Tamam. Ee, A, D'ye bastım. Bu şekilde. Tamam. Şu an shift'e, hayır. Kaç? Ha. E, o olur. Bir dakika, ben bunu çözeceğim. Şimdi sağ tık. Tamam, yok. C. He, ittirdiği şey. Bu işimize pek yaramayacak gibi ama. X, Z, C T L. E, space. He, space'e basılı tuttuğum zaman bu şekilde. Tamam. Ama gaz bitti. Acaba bu kaç vuruyor ya? Bir dakika, bir şey fullleyelim. Aa, stamina bitti. Evet. E tabi patates seviyeli olunca. Aa, bir dakika, benim şeyim vardı ya. Parasorum vardı, ben onu alacağım. Unutmazsam. Ne? Siz beni dövecek misiniz? Öldürüyorlar. <laughs> Ciddi misin? Hayır, yapmayın. Gaz çek, gaz çek. Tamam, bu bize yeter. Şöyle git. <laughs> Tamam, kurtulduk. Ay lan bu, bu hayvan çok kötü ya. E, stamina vermeliyim galiba. Etrafında dönüyorsun. E tamam. Bu arada on sekiz dakika boyunca bundan evcilleştirmeye çalışmışım. Stamina dolsun. Tamam. Ben seni çözeceğim. E, hiçbir şeye basmadığım zaman bile gidiyor. Mükemmel. <laughs> Bence ben bunu öldürmeden yerine koyayım. Yani evet. Ya keşke düşük seviyede evcilleştirmeseydim ama yani diğeri de öldü, yapacak bir şey yok. Tamam o zaman yerden yerden gideceğiz. Şu şekilde. Evimiz neredeydi ya bizim? Ha, orada. Eve kadar gidebilirim galiba. Bir gidişine bakalım. Mükemmel. Kesin öldüreceğim ama neyse, E'ye basarım. Böyle yaptık. Hayır hayır. Tamam, iyiyiz. Birazcık geri. Mükemmel. Bence gayet güzel bir... Aa, sağ altından hava mı verdi o? Galiba.
Hayvanları da böyle dizdim sayılmaz aslında. Sesleri falan çok iyi hayvanın. Acaba bir şey topluyor musun? Dur bir dakika, evin önündeki şeyleri toplamayalım. Bu arada şu an shift'e basıyorum ama koşmuyor yerde. Yani W şeyi. Stamina gitmiyor. Tamam. Ee, şey toplamıyor. Sağ tıka basacak yaptığım zaman. <laughs> Şu an çok komik gözüküyor. Neyse, meyve toplamıyormuş. Tamam. Bu çok iyi olmadı. Yağmur yağmaya başladı. O zaman çocuğum seni biz bırakalım. Gayet tatlı bir hayvansın. Aa, bug'a girdik. Tamam. Şu an iyiyiz. Yani Extinction'da çok işe yarıyordu bu ama galiba seviyesi düşük olduğu için şu an çok kötü. Extinction'da hayatımı kurtarmıştı. Bir de ağırlığı falan çok iyi hayvan. Keşke o yüz yirmi seviyelik olan ölmeseydi ya. Ne? Ha tamam. Anladım. O zaman sen orada dur. Durmuyorsun çocuğum. Dur artık. Tamam. Yine dinozor grupları şey oldu ya. Seni şuraya koyalım. Oradan buraya çıkabilir miyim acaba? Deneyelim. Tamam, geliyorum. Geldim. Merhabalar. Ee, gazımız full. Çok iyi. Aa, mükemmel. Cup oturacak. Eve. Aa, tamam, çatıda da olur. Olur. Gayet güzel. O zaman böyle bitirelim. Gayet güzel bir hayvan. Allah'ım, kakaya falan bak. Burun delikleri inanılmaz. Gözleri çok güzel. Neyse o zaman bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.